Kadına dokunan eller kırılsın.
Alanya'da taraftar grupları kadınlara ve çocuklara karşı yapılan şiddeti kınamak amacıyla bir araya geldi. Alanya Atatürk Anıtı önünde toplanan çeşitli takımları tutan taraftarlar, kadın ve çocukların maruz kaldığı şiddet ve cinayete karşı tek yürek olup kadının toplum nezdinde kıymeti ve değerinin önemine dikkat çekerek açıklama yaptı.
Bugün burada toplanmamızın sebebi geçmişten bugüne süregelen kadınlarımıza ve çocuklarımıza uygulanan şiddeti kınamak, tepkimizi göstermek ve sonuna kadar kadınlarımızın ve ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın yanlarında olduğunu belirtmektir. Özellikle son zamanlarda yaşananlar kadına ve çocuğa şiddetin ne kadar büyük bir boyuta geldiğinin göstergesidir. Her geçen gün artan şiddet olaylarını gerçekleştiren eli kanlı alçakların, canilerin, ruh hastası haysiyetsizler, haysiyetsizlerin bu yaptıkları kabul edilebilir bir durum değildir. Kadınlarımız ve çocuklarımız bizlere Allah'ın emanetidir. Bu emanete her daim sahip çıkacağımızı bütün herkes bilmelidir. Kadınlarımız ve çocuklarımız asla kendinizi yalnız hissetmeyiniz. Bizler taraftar grupları olarak günlük hayatta her ne kadar bir rekabet içinde olsak da ülkemizi ilgilendiren toplumsal olayların hepsinde bir bütünüz ve tek yüreğiz. Bizler bu kanı bozukların karşısındayız ve sonuna kadar yanınızdayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlarımız için söylemiş olduğu "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil omuzlar üzerinde göklere, göklere yükselmeye layıksın" sözünü ve çocuklarımız için de söylemiş olduğu "Bir milletin çocukları o milletin geleceğidir. Çocuklarımıza sahip çıkalım" sözlerini bir kez daha sizlerin huzurunda hatırlatmak istiyoruz. Son olarak kadınlarımızın ve çocuklarımızın huzur içinde yaşayabileceği, şiddetin hiçbir alanda olmadığı bir Türkiye umut ediyor ve karanlıktan korktuğun an bu taraftarları hatırla diyoruz.